beş kişi topa gidelim kanka.
İndir bu arada.
Daha iyi olur.
Olur kanka, iyi. Nerede çokluk orada bokluk.
Oldu bu arada. Net net.
Nerede çokluk orada bereket oğlum, yanlış söyledim.
Yanlış şey vurdum kanka. Neyse şunları alayım da çıkayım kanka.
Evet, Mustafa öldü galiba chat. Yok, ölmemiş.
Zinhar öyle bir şey yok.
Ya beş gold artıyla baş.
Eski bir tane Bluetooth kulaklığım vardı kanka.
He.
Bu tek tarafı parçalan. Ben de ona mecbur kaldım. Cantu pezevengi kulaklığımı dükkana.
Ha shit.
Ne yani bizde yok diye artistlik mi yapıyorsun şu an?
Ne oluyor şu an?
Hayır çalışmıyor ki işte, sesleriniz düzgün gelmiyor.
Hmm.
Olsun. Bizde o da yok.
Hmm. Kasılmış bütün duyarları unutun.
Bota gelin lan biriniz.
Baki Kütükçü.
Kasılmış bütün duyarları unut.
Lan yavaş ya. Oha be.
Ali.
Ne çok vuruyorlar.
Vurdum.
Caner arkalarına
Alaska Fashion.
Evet, bası atıyorum bate.
Sesleriniz ne kadar çok geliyor ya.
Ee,
Kanka hani kız. Hani mantıklı bir şey söyleyeyim sana, kız.
Ulan yüzde üçte nasıl bu kadar fazla gelebiliyor?
<laughs> Yüzde üç. Gel oğlum gel oğlum.
Kulaklığın
Musti neler yapıyorsun Musti?
kardeşim benden bu kadar, gerisi sende. Ben de kaçıyorum. Benim kumarım burada biter beyler.
mal olur. Bruh.
Bruh. O bir alan asa... Niye
Musti!
Abi çıldıracağım, bunun W'su ne kadar çok vuruyor.
bana kalıyor? What the fuck?
Sadece W atıyor uzaktan.
Yok lan sana plate milate.
Hmm. <laughs> Ama şöyle ufak bir destek.
<laughs> Ufak değil, biraz büyük oldu kanka.
<laughs> Biraz büyük oldu sanki. Hissediyorum bak şu an internete sövüyor.
<laughs> Belki bağlan artık. Baba baba Mustafa izle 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 izle. Zınk.
Sağlam bir drop girdi ya. Ne oluyorsanız.
Evet, o hepimiz de girdi galiba.
Beyler size de girdi mi?
<laughs> Mustafa mizaj.
Ninja iş. <laughs> Hani cinsel şaka.
Kim izle?
Kesiyor beni, kesiyor.
Dikkatle izleyelim mi?
Çok güzel.
Yanlışlıkla yaptım bunu, çaktım.
Öldür oğlum.
Benim alışkanlığı oldu.
Vur oğlum onlara. Aa bir de ulti atıyor ya, havuç kafaya bak.
Neyse ikide iki mi izle?
Çekiyor kardeşimim, ben çıkıyorum, kusura bakmayın.
Güzel.
Yapacak bir şey yok mu Baki?
Aynen.
Seni hatırlayacağız.
Önemli değil.
Lan dur dur ya, ne kadar fazla vuruyorsun.
Tamam o zaman hadi başlayalım. Bir kere fuck der misin kardeşim? Nereye? Uuu!
Ya şu
Peki Baran'ın E'yi gören var mıdır? İşte Baran da benim sayemde. Baran, Baran da benim sayemde kill alsın.
<laughs> Baron.
Beran.
<laughs>
<laughs> Baran. Olmadı be. Lan oğlum ne oluyor? Tek yedik gene.
Dayı yine ne oluyor yani?
Burada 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 burada.
No!
Yani
Kanka.
<laughs> En sonunda kanka.
Bilmiyorum ki ya. En sonunda aynen.
bir, ta- bir, bir takım talihsiz.
Ananı!
Kanka.
Allah gene öldük.
Oyuna adalet
Neye bastın ya?
<laughs> Ya.
sistemi ne zaman gelecek acaba? Çok
Baksana ad- oğlum adama şey lan si- sinek dokunuş atıyorum yani bildiğin.
Oğlum iki vuruş attı, iki vuruş.
A D carry'leri kesemiyorum kanka. Çok uzaktan vuruyorlar ya.
Neyleri neyleri?
A D carry.
Evet gel.
Kız hikayeler.
<laughs> O zeka. <laughs> Beyler ben dikkatlerini dağıttım.
<laughs> Poppy ne yapıyorsun ama?
<laughs> Tamamdır.
<laughs> Dalın beyler.
<laughs>
Şu an çok işime yaradı, dikkatini dağılmam valla.
<laughs>
<laughs>
Oğlum Caner niye dalıyorsun?
La la dur dur.
Kaç canı?
La la la.
Çık çık.
Ejder mi aldılar? Ya onlar
Adamlar o kadar işlevsiz ki. Sadece şey objektif oynuyorlar.
Objektif kelimesini bana açıkla şimdi amına. Ne anlama geliyor?
öldüm galiba. Abi sikeceğim, beni nereden gördün ya?
Ha, anlamını bilmiyor.
Of of.
Yok object neyin neydi ben bile unuttum onu.
O bir şey. <laughs> Kelimeyi söyleyemem, bu ne?
Kelimeyi şehabet getir.
Bu ne?
Helal lan. Helal lan.
Hadi sen Adem gel.
Ultiden niye hasar yemedi kanka? Hmm. Oy.
Evet Baran Baran kelimeyi şehabet getir kardeşim.
Ya da onlar getirsin aga.
Oha.
Beyler dikkatli olun.
Kanka düzgün oynayın vallahi lütfen.
Halledersin.
Bu Samira'yı kaybetmek istemiyorum. Tane vuruşu farma at.
Neyse son anda e attı.
<laughs>
<laughs>
Bir